Pis yaşayamazsınız.
Ne oldu anneciğim? Niye bağırıyorsun bebeklere?
Anne bebekler pek yalnız diyorum. Hayır, biz havuza gideceğiz diyorlar.
Ama hayır, ne zamandır yıkanmıyorlar. Yıkanmaları gerekiyorsa tabii ki yıkanacaklar.
Bayağı yapacaklar diyor. Beni anlamıyorlar. Kafa yediler.
Aa, çocuklar niye böyle yapıyorsunuz? Lola, yıkanmanız gerektiği zaman yıkanmanız gerektiğini biliyorsunuz ama. Hayır, biz oyun oynamak istiyoruz Hülya. Biz parka gitmek istiyoruz. Aa, parkın yeri ayrı, banyonun yeri ayrı çocuklar ama. Hava çok soğuk.
Kızıyorum he.
Bu soğukta parka gidemeyiz. Ya banyo yapmak istemiyorum diyorum. Soğuksa banyo da yapmayalım o zaman. Aa, Duru ne olmuş bunlara böyle?
Kızıyorum öyle.
Bakın Duru kızıyor ama size.
Suratını sığına boyanırsınız. Oğlan çıkması gerekiyor. Pis pis yaşayamazsınız. İnsanlar, insanlar delip iyi, size ı diyecek.
<laughs> İnsanların ne dediği pek önemli değil anneciğim ama pis, evet, yaşayamazsınız. Başınıza bitler gelir, hasta olursunuz. Pis yaşanır mı? Banyo yapmadan olur mu hiç?
Okula gidemezsiniz, farkında mısın?
Hasta olursanız gidemezsiniz okula, evet. Bakın burada küçük bebeğimiz var. Onun için bir küvetimiz daha var. Hem ona iyi örnek olmanız gerekiyor canım. Onu da yıkayacağız değil mi ASEL Duru?
Zaten, zaten o beni üzmedi ki ben ona o banyoda atmak istiyor zaten.
Hı, o zaman şöyle yapalım. Size güzel köpüklü sabunlu su hazırlıyoruz. Tamam mı? Burada bekleyin bakalım.
Aferin benim kızıma.
Hadi Duru, gidelim de şunlara köpüklü su yapıp gelelim. Gel bakalım. Siz de bekleyin bakalım burada. Hadi gel anneciğim, güzel köpüklü su yapacağız bunlara arkadaşlar. Sonra gideceğiz, bebeklerimizi yıkayacağız tabii ki. Önce köpüğümüzü koyalım. Bebek şampuanımızı.
Anne ben de yapayım mı?
Ha, koy bakalım hadi. Gel bundan koy. Evet, biraz da buna koyalım arkadaşlar. Evet, buna biraz daha koyalım. Şimdi ne yapalım? Güzel su koyalım onların içine.
Tamam.
Hı. Şimdi şopur şopur yıkayacağız arkadaşlar. Dur, bu kadar yeter buna.
Tamam.
Evet, şimdi şopur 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 yıkayacağız. Göreceksiniz bak. Hadi bakalım. Anneciğim, bunu dökmeden götürebilir misin?
Tut elimle.
Evet, güveniyorum sana. Ben de bunu alayım arkadaşlar. Yıkamadan olur mu hiç ya? Şimdi bir güzel yıkayacağız onları. Mis gibi de yemeklerini yesinler, uyusunlar.
Anne!
Ne oldu, döküldü mü?
Yok yok. Baksana kaçmışlar.
Ne oldu? İnanmıyorum arkadaşlar. Gerçekten gitmişler. Nereye gittiler bunlar? Banyo yapmamak için kaçılır mı hiç? Bak küçücük bebeği de götürüp kaçırmışlar. Dur ya.
Ayırdın mı?
Üf, ne yapacağız? Arayacağız tabii ki.
Kesin, kesin küçük bebeği üzmediği bebeği Tutulmuştu Lola kesinlikle.
Suları soğuyacak. Evet, Lola götürecek. Kim götürecek başka? Arayalım bakalım.
Hayır.
Gel parka gidelim diyorlardı. Şu parka bak bakalım. Parka mı saklanmışlar? Nereye saklanmışlar?
Yok ya.
Yok, parkta yoklar arkadaşlar. Şu bebeğin yanına mı?
Sinirlendim resmen.
Şu bebeğin yanına mı girmişler? Neredeler?
O çocuklara resmen sinirlendim. Ama çocuk bebeğe hiç sinirlenmiyorum.
Küçük bebeğin dünyadan haberi yok çünkü. Bak bakalım Öykü'nün yanına mı saklanmışlar? Nereye saklanmışlar? Aa!
Öykü.
Öykü gördün mü? Nerede bebekler? Ay ben uyuyordum, hiç görmedim vallahi. Ne oldu? Ay ne olacak?
Öykü.
Banyo yapmamak için saklanmaya gittiler.
Öykü. Öykü resmen çok sinirlendim. Nereye gidiyorsun? Gördün mü sen?
Hiç görmedim vallahi. Dediğim gibi uyuyordum ben. Gel gel Zeynep'e soralım. Gel, belki Zeynep görmüştür.
Sen, sen, sen gördün mü çocukları?
Ya ben aslında uyumuyordum ama Allah Allah, hiç de görmedim. Nereye gittiklerini hiç bilmiyorum Asel Duru.
Hmm.
Tamam gel Duru, gel Ela'ya soralım.
Ela sen çocukları nereye gittiğini hatırlıyor musun?
Ya Duru'cum ben aslında uyuyordum. Hiç bilmiyorum biliyor musun?
Anne.
Keşke beni uyandırsaydınız. Gel bakalım şuralara.
Anne bak burada bir şey iste, iste sıkıyor.
Ne gözüküyor? Bak bakalım. Bak.
Baba!
Oradalar mı?
Evet.
Ah ya ah ah.
Lola, Lola, Lola kaçırmış ya.
Hadi alalım hadi. Ah ya, oraya niye saklandınız? Bak sularınız soğuyacak. Taşı anneciğim onları tek tek oraya. Tek tek oraya suyun içine koyma. Koyma, oraya koy. Heh.
Şimdi yakalandınız.
Evet, yakalandılar. Çadırın içine girmişler arkadaşlar ya. Çadırın içine girmişler, saklanmışlar. Küçük bebeği de kaçırmışlar oraya. Banyo yapmaktan bu kadar korkulur mu ya? Allah Allah. Şimdi foşur foşur yıkayacağım sizi.
Evet.
Siz görürsünüz.
Evet.
Getir Duru. Lola ile bebeği de getir. Hadi.
Siz, siz şımarıklar. Siz, sen mi kaçırdın Lola küçük bebeğini?
Aşk olsun Lolacığım.
Sen mi kaçırdın?
Aşk olsun.
He?
Sen biraz da büyüdün yani. Ama ne yapayım? Ben parka gitmek istiyorum demiştim size. Lolacığım, hava soğuk. Bu soğukta parka gidilmeyeceğini söylemiştim. Bugün banyo gününüz ama.
Anne, anne.
Evet Duru'cum, gel otur bakalım sen şuraya. Otur. Bebeğin de bezini çıkar. Bezli bezli suya mı koyacaksın? Sen de şaşırdın iyice yani. Aa, çok sinirlendirdiniz beni ya. Bebeği suyun içine koy anneciğim, yıka bakalım.
Anne.
Hı.
Ağzına su gitmesin ama bebeğin, tamam mı?
Hmm. Tamam.
Hı, bir de bu elinden göremiyoruz nasıl yıkadığını. Heh. Şöyle bakalım bakalım. Ay arkadaşlar bakın Duru nasıl yıkıyor bebeği. Gördün mü Lola? Küçücük çocuk bile şey hiç ağlamıyor. Görüyor musun? Bu elini çek anneciğim.
Hmm.
Hı. Hmm. Evet. Gördün mü? Dur ağzına su gitmesin anneciğim bebeğin. Kafasını kaldır.
Şimdi sizde.
Onu sen bir yıka da bir utansınlar bunlar. Neden banyo yapmamalarını anlasınlar bakalım. Heh, gördünüz mü? Küçücük bebek bile nasıl yıkanıyor. Bakın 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 nasıl mutlu, nasıl oynuyor suyla. Ay yıka anneciğim, yıka yıka. O foşur foşur yıkandı işte.
Resmen çok sinirlendim ya.
Sinirlendirdiniz gerçekten ama Lola. Banyo yapmadan olur mu hiç? Mikrop kaparsınız. Hı. Bakın. Ay anneciğim nasıl güzel yıkanıyor. Havlusunu ayarladın mı ASEL Duru?
Aa, havlusunu unuttum ben, getirsene.
Aa, sen de yani gerçekten. Dur getireyim. Hı? Tamam. Havlusunu da getirdik. Güzel kurula bakalım. Güzel bezini de takalım. Beşiğine yatıralım, uyutalım da sonra diğerlerini yıkayalım.
Oo.
Bak bezi de burada, temiz bezi. Gördünüz mü nasıl yıkandı ya? Aa, gel bakalım tatlım benim.
Ben sizde.
Ay nasıl temiz oldun. Nasıl mutlu oldu.
Şimdi sizde.
Bakın bakın bakın.
Şimdi sizde.
Dur, pembe örtüsü nerede bebeğimizin? Pembe örtüsü. Üstünü örtüyorduk ya.
Aa, ben
Hı, getir bakalım pembe örtüsünü de. Heh, gel bu bezini de böyle koyalım. Sen biraz rahat et. Üşümesin. Örtüsünü de ört anneciğim. Heh, birazdan biberonu da veririz. Örtüsü yere düştü ASEL Duru.
Evet.
Hı hı, yere düştü. Örtüsünü ört bakalım üstüne. Biberonunu da veririz arkadaşlar birazdan. Bir güzel uyur o. Orada beklesin bakalım.
Şimdi
Size ne güzel dalini dalini su yaptık mis gibi. Böyle köpük köpük hiç yıkanmadan olur mu? Al bakalım küçük bebekleri. İbi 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 al bakalım. Yıkanın bakalım. Aa, yıkanmak istemiyoruz. Hayır. Yıkanmak çok önemli.
hayır.
Banyodan sonra nasıl rahatlayacaksınız? Bak iyi görün. Onu en son anneciğim. Sığmazlar çünkü şimdi dökülmesin su. Evet, güzel saçlarınızı yıkayalım.
Gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl düşüyorsunuz?
Banyo yapmak çok önemli.
Heh, ben gitmek istiyorum.
Mikrop kaparsınız. Hı, hadi yıka anneciğim, yıka güzel. Güzel yıkansınlar.
Parka gitmek istiyorum. Parka parka.
Hadi bakalım. Hala park diyorlar. Hala park diyorlar ya.
Evet.
Ay bebeğimiz nasıl uyudu? Dur baksana nasıl rahatladı da uyudu.
Aa, Evet.
Ay mışıl mışıl uyuyor. Siz de bir güzel banyodan sonra yemeğinizi yiyin, uyuyun da anlayacaksınız.
Şimdi az şey şey bir şey saç kız parka gitmek istiyor. Bırakmak istiyor artık banyodan.
Tamam, zaten banyoları bitmek üzere. Yapsınlar banyolarını, çıksınlar. Park yok bugün. Hava soğuk. Yağmur yağıyor dışarıda.
Evet, ben burada arıyor.
Evet. Hadi bakalım Duru, yıkandılarsa.
Kusuyorum resmen.
Yıkandılarsa bu bebeklerimizi de güzel kurula. Hı. Evet Lola'cığım, gel bakalım. Bir yandan ben de seni çıkartayım. Üstünü başını. Lola'nın üstünü çıkartıyorum şimdi Asel Duru.
Of ya.
Ne oldu gene, niye ofluyorlar?
İbi, İbi parka gitmek istiyor. Parka anlamıyorlar ya.
Tamam, park konusunda anlaştık. Artık park demiyorsunuz. Çünkü yağmur yağıyor. Güneşli bir günde hep beraber gideriz değil mi Asel Duru?
Evet.
Evet, onlar çıktığına göre bunları da çıkart anneciğim. Lola hazır. Lola'yı da yıkayalım. Bir güzel uyusunlar. Oh, biz de rahat edelim ya. Hı. Al bakalım, koy Lola'yı da.
Heh.
Heh.
Gördün mü? Dayak yedi şimdi.
<laughs> Dayak yedi şimdi. Ne kadar ayıp anneciğim. Dayak mı yiyoruz biz? Ha? Dayak iyi bir şey mi sence?
Park, parka gitmek istiyorlar.
Hı. İyi mi Lola'cığım, güzel mi? Ay biraz rahatladım sanki. Ya biz sana demiştik Duru'yla ama, değil mi? Hadi bakalım, bak Duru nasıl güzel yıkıyor seni. Oo, mis gibi oldun resmen.
Bak, bak kardeşin ne güzel yıprandı.
Evet, ne güzel yıkandı. Mis gibi de uyudu vallahi, değil mi Asel Duru?
Evet.
Rahatladı çünkü canım.
Şuradan, şun, şundan bir tane sebep de alamadık.
Hmm, oh köpük köpük yıkandılar gerçekten.
Şundan. Dö, döş, döşü deleniyormuş. Bak be, bu bebek şampuanı. Tamam tamam ya.
Evet, bebek şampuanı göz yakmaz değil mi?
Evet.
Çok güzel yıkadın Duru ya. Vallahi ne güzel yıkadın. Oo.
Şundan su alıyorum.
Foşur foşur foşur. Oradan ne alıyorsun?
Su.
Niye? Orada var zaten su. Heh, güzel yıka bakalım. Durula şimdi Lola'yı da. Onu da kurulayalım.
Yok, saçında sapık var, gördün mü?
Tamam tamam, o gider. Hı. Güzel ver bakayım bana. Bak şimdi şöyle.
Evet.
Ay arkadaşlar ne kadar güzel kokuyor biliyor musunuz? Şimdi bütün bebeklerimiz yıkandı. Lola'nın da saçlarını şöyle sıkalım.
Evet.
Hmm. Bunu acaba durulasak mı muslukta? Ha?
Ah.
Durulayalım bence arkadaşlar bunu ya.
Burada da
Evet, getir bakalım havluyu. Lola'yı bir durulayalım güzel, saçları köpüklü kalmasın. Heh. Güzel durulayalım. Duru, ışığı yakar mısın?
Tamam.
Evet arkadaşlar, foşur foşur yıkadık, mis gibi koktu. Şimdi bir güzel duruluyoruz. Duru ışığı yakana kadar arkadaşlar ben işimi bitirdim zaten yani. Anneciğim ya sen ne, ne yapıyorsun? Neredesin?
<laughs>
Ya niye ışığı yakmadın? Ha?
Baktım.
Yo, yakmadın. Havalandırmayı açtın. Evet arkadaşlar, bebeklerimizi yıkadık. Kaçtılar, onları aradık, bulduk, mis gibi oldular. Şimdi Lola'yı giydir bakalım Asel Duru, ayakkabılarını falan.
Ben giydiremiyorum ki.
Sen şu ellerini kurular mısın lütfen? Tamam, oynama bununla. Bebeklerimize bakalım. Evet, mis gibi koktunuz.
Ben koyamıyorum.
Tertemiz oldunuz. Oh, mis gibi oldular valla. Ay Asel Duru ne yapıyorsun anneciğim? Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Bezleri attı içine, vıcık vıcık yaptı. Anneciğim bırak. Heh. Evet arkadaşlar.
Şunu da kullanalım.
Şimdi Lola'nın ayakkabıları burada. Yüzünü de al Duru.
Ellerimi de kullanacağım.
Ellerini ıslatacaksın anneciğim şeyde. E, yıkacaksın. Ellerin köpük, şimdi oraya sürme. Evet arkadaşlar, yıkadık. Başardık. Kaybolan bebeklerimizi bulduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ne söylemek istersin?
Diyorlarımızı unutmayın.
Evet.
Siz de bebeklerinizi bilsin. Bebeklerin kaybolursa çatıya saklayın.
<laughs>
Sonra da sonra da sonra bulun.
Oynayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Sonra diyor çekin düşer düşer.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın.